Selamünaleyküm arkadaşlar. Geçen gün short videoda paylaşmıştık. Lifin devamı gelecek demiştik. Bu lifin devamı geliyor. Öbür parçasını da yaptım. Yani şuraya eklerken dedim ki sizlerle beraber ekleyelim dedim. Bu aralarda dilim sürçüyor. Kusura bakmayın. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Buradan karşıya atlarken karşının başına bir tane fıstık yapıyorum arkadaşlar. 2, 3, 4. Buradan alıyorum. Tabii ki bunları biliyoruz. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Pardon. Şuradan bakın. Buranın böyle tutuyorum. Buranın başından alıyorum arkadaşlar. Pardon, şöyle yapıyorum. Böyle buradan böyle bu şeydeki ilmeğin arasından geçiriyorum ve tekrar buraya sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Ve bir tane zincir çekiyorum. Tekrar fıstık yapıyorum. Ve aynı yere dibe batıyorum. Tekrar karşıya geliyorum. Tekrar buradan tekrar buraya geliyorum. Bu fıstığın yanına, başına. Böyle buradan çekiyorum. Buradan tekrar buraya sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir ve dibe batıyorum arkadaşlar. Yani ekliyorum. Ekleme yapıyoruz. Ve üçünü alıyorum. 3 fıstığı. Tekrar buraya geliyorum. Buradan bu ilmeğin içinden geçiriyorum. Tekrar buraya sık iğne ve bir zincir fıstık yapıyorum, dibe batırıyorum. Tekrar dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık.
Tekrar üçünü alıyorum. Ve buradan tekrar yine bu karşıya geçiyorum. Buradan alıyorum. Sık iğne, bir zincir ve dibe bir fıstık yapıyoruz. Arkadaşlar tekrar bu dibe. Öbür tripodum olsaydı artık bundan idare edelim biraz arkadaşlar. Buradan tekrar bu tarafa geliyorum. Tekrar bir fıstık buraya. Üçünü bir arada alıyorum. Tekrar buradan böyle buraya geliyorum. İlmeğin içinden alıyorum. Dibe bir sık iğne yapıyorum. Ve burada tekrar dibe bir fıstık. Burada tabii ki köşelerde artması oluyor. Tekrar bir fıstık. İkisini bir alıyorum. Tekrar buradan geçiriyorum. Dibine sık iğne. Bir zincir ve bu karşıya geçiyorum arkadaşlar. Bir tane zincir, iki tane zincir çektim. Buradan bunu koparıyorum arkadaşlar. Bu bitmiştir. Bu bitti. Daha bitmedi tabii ki. Tutacaklarını yapacağım. Bir, iki zincir çektim. Ve şu orta şeyde bak. 6 tane dilim var ya. Bir buradan, 2, 2, üçüncü de tam ortasından şu kenar başından tutuyorum arkadaşlar. Çek geçiriyorum. Tekrar buraya pekiştiriyorum tabii ki. Bir sık iğne daha yapıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Fıstık yapıyoruz. 10 tane fıstık. 1, 2, 3, 4, 5. Tutacak yerimiz olduğu için kalın yapıyoruz biraz. 5 dolgu. Tekrar bir zincir.
Arkadaşlar bunu yapalım. Tekrar yine sonda gelince gösteririm. Evet arkadaşlar, tekrar bu uca geldik. Az önce dedim ama burayı bitirirken de sonda gösterecektim. Fakat kamera almamış. Tekrar bu uca geldik. Bir fıstık yaptık. 9 tane fıstık yaptık. Bağladık öbür taraftan. Tabii ki beşer kere beşer kere batıyoruz fıstıkları. Kenar olduğu için, tutacağımız için sağlam olsun diye. 3, 4, 5. Tabii ki siz 6 da yapabilirsiniz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu da 9. 2, 3, 4, 5. Tekrar kapatıyoruz ve geliyoruz nereye? Bu uca. Buranın ucuna geliyorum. Buradan batıyorum. Çekiyorum. Sık iğne. Tekrar bir sık iğne daha. Evet. Ne oldu? Güzel oldu. Şimdi kenar oyası gidecek arkadaşlar. Kenar oyasını da göstereyim.
Fıstık yapıyoruz. Bir zincir çektim. 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar aynı fıstığın tepesine batıyorum arkadaşlar. Yani diğer adıyla kirpik oluyor. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir. Aynı yere bir kirpik daha. 2, 3, 4, 5. Evet. Ondan sonra bir zincir çekiyorum. 2 zincir pardon. Tekrar yanındaki fıstığın dibine. Ne yapıyorum? Buradan bağlıyoruz fıstığı. Bir zincir, 2 zincir, 3 zincir, 4, 5. Ne yapıyorum? Gene aynı bir kirpik dibine bir kiprik. Yani üçer kiprik olacak. Pardon. Böyle kazalar da olabiliyor canlı yayınlarda arkadaşlar. Vallahi gözlüğümü almadım ama böyle dibe batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar üçüncü kipriğimizi yapıyoruz. 2 zincir çektik. Tekrar buraya geldik. Tekrar çekiyoruz. Tekrar 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı dibe batıyorum. Bir kiprik oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Dibe battım. Tekrar 2 kiprik oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, üçüncü oldu. Tekrar 2 zincir çektim. Gene buradaki yan tarafa doğru geliyorum. Keşke basa tripod olsa güzel olur da inşallah alacağım. Daha güzel yapabilmek için. Tekrar fıstık. Arkadaşlar böyle gidecek. Bir de ben bunu böyle dolaşayım. Bittikten sonra yine gösterelim.
Evet arkadaşlar, lifimizin sonuna yaklaştık. Kanalımızı beğenirseniz, abone olursanız, destek olursanız seviniriz arkadaşlar. Arkadaşlarınızı önerirseniz daha çok seviniriz. Destek arkadaşlar. Destek olursanız seviniriz. Yani bir beğenip bir yorum atmanız, o da bizim için bir destektir. İzlemeniz, reklamlarımızı izlerseniz seviniriz. Buradan da bir video çekeceğim arkadaşlar tekrar. Sürpriz video. Tabii ki takip edin, takipte kalın. He, arkadaşlar siparişleriniz olursa yoruma yazın, oradan ulaşırız. İstediğiniz model, istediğiniz renkte sipariş alırız. Lif olsun, patik olsun, şal olsun. Allah'ın izniyle yaparız. Evet, sonuna geldik arkadaşlar.
Bunu sökeyim ben. Olur böyle kazalar. Şimdi bitti. Ben de bunu geçirelim. Neyse. Evet arkadaşlar, lifimiz bitmiştir. Gayet de güzel oldu ya. Renkleri de çok güzel oldu. Uyumlu oldu. Şimdi bunun yuvarlağını yapacağım arkadaşlar. Takım olarak yuvarlak. Onu da bir dahaki videoda yaparız, paylaşırız. Evet. 3 parçadan oluşuyor bu uzun lif olanı. Evet arkadaşlar, sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Takip edin, takipte kalın. Takip ederseniz seviniriz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin bizlerden. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar.